Fantezi yapıyor musunuz? Böyle kremi yüzüne sürüyor gibi falan.
Yok, aynı mutfakta çalışmıyoruz zaten.
Oha, çalıştığınız yerde herhalde yapmazsınız amına koyayım.
Belki fantezimiz olabilir. <laughs> Yok, hayır.
Evet.
Üniversitede tanıştık biz. İkimiz de gastronomi.
Makarna da mı yapmıyorsunuz?
Evde mi?
İki taraflı makarna, evet.
Ha, o <laughs> abisi izliyor, bir şey demiyorum. <laughs>
Ha, yapıyorsunuz, anladım. Ne de olsa evlisiniz oğlum, abisine karışır lan, ne diyecek? Sen nasıl...
Yok, evli değiliz. Sevgiliyiz.
Ha, ne zamandır?
İki buçuk senedir.
E, peki bir adım atmadın mı bir şey?
Ben çok diyorum beni tanıştır tanıştır diye. Buradan da söylüyorum ailesine selamlar. Biraz kilo aldım ben karantinada. on beş kilo kadar aldım.
Tamam. İyi de abin şey mi diyecek? Bunun götü kocaman olmaz mı diyecek?
Yok, ben istemiyorum.
Niye işte? E sen evlilik istemiyorsun.
Zayıflasın diye, onun sağlığı için aslında.
Hayır, kilodan bahsetmiyorum balım, konu o değil. Abinle tanışmasını niye istemiyorsun?
Ha, yok, ona tanıştırırım, sıkıntı yok da erken yani şu an.
E niye? Ha, sen evlilik istemiyorsun şu anda.
Şu an değil.
Eyvallah kardeşim. Çok tatsız. Bir fantazinizi veya sıçma hikayenizi anlatın.
Teşekkür ederiz. Fantezi spagettide buluşmak. <laughs>
Yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Çok sordun, yapıyorum diyelim.
Yiyecek.